Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Selim'le arkadaşım Mert'in şehrini gezeceğiz. İlk önce yaptıkları şehri bir gezelim. Arkadaşımın yanıma ışınlayayım ya. Şimdi. Ya ışık veriyor. Işık veriyor ama görünmüyor ışık Mert bak.
Sen niye bu kadar şeysin?
Bir dakika arkadaşlar, Mert'e bir şey anlatacağım.
Nüfsun.
Bak şuradaki... Bir dakika dur dur dur. Üste baksana, üste bak. Çok az ışık veriyor herhalde.
Selim çok nüfsun ha.
Oynamayı unuttum Minecraft.
Çok
Minecraft'ta oynamayı bilmiyorum.
Ya dur bir dur bir dakika bir dur Mert.
çok bedraksın.
Bak bunu kapatınca üstteki ışık da kapanıyor. Bir daha açarsan açılır kapanır, anladın mı? İşte tam aydınlatmıyor çünkü sen buraya ışık koymuşsun.
Oğlum siz oraya nasıl giriyorsunuz ya? Şimdi bunlar ne?
Ya boş ver ya. Öylesine yaptım.
Girin mi eve?
Tamam arkadaşlar, şimdi gezebiliriz.
Selim uç uç.
Tamam. İlk önce arının içine giriyoruz.
Uçarak dolaş.
Arı çok garipmiş. Geri alalım.
Burada ne var?
Creeper. Creeper ev. Creeper, creeper, creeper.
Buraya nasıl gidiyoruz oğlum?
Eve buradan girelim.
Ya sana.
Selim niye? Niye üçgene bak?
Orası ne ya? Sandık odası.
Ya
Yuvarlığa basıyorsun, yuvarlığa.
Arkadaşlar arkada bir olay dönüyor.
Tövbe tövbe.
üçgene mi basacağım?
Oh.
Ya dur.
Ya yuvarlığa bastım, üçgene değil.
Aa, kitaplık. Kitaplıkta ne yapacağız biz? Çıkalım.
Niye üçgene basıyorsun?
Şimdi burada ben küçük bir ev gibi bir şey yapmıştım eskiden.
Ben buradan alayım. Gelmiş.
Tamam.
Selim çok
Aa, iskelet adam.
çok
İskelet adam. İskelet adam. İnin aşağı.
Siz neredesiniz? Arının içinde misiniz?
Evet.
Ya ha. Dur bir dakika. Ha o ben. Önümü siz senin yanıma ışınlayacağım birazdan. Merak etme Selim.
Tamam, işimle.
Boru koymuş. Bu ne biçim bir yer ya? Borunun içinde. Ay. Selim yanıma ışın. Buradan buraya gidelim. Selim nerede olduğunu düşünüyorsun şu an?
Bilmiyorum.
Selim ilerlesene. Niye arkaya doğru ilerliyorsun? Selim şu an geriye doğru ilerliyor.
Dur bir dakika. Arkadaşlar bakın.
Oğlum ben.
Kocaman bir evin içi. Ya ışınlamayın beni.
Selim nasıl arkaymış ya?
Şimdi.
Niye bu kadar kötü oynuyorsun?
Oğlum
Bakın arkadaşlar, burası garip bir yerin içi. Şuradaki sandıkta ne var bakayım. Tamam, bir şeyler var. Şuraya girelim.
ben şu an nereye doğru gittiğimi bilmiyorum.
Bir dakika, ne yazıyor burada?
Selim şu an ben artık sesini
Dur bir dakika.
Tavuk evini patlatmış.
Buna basarsak herhalde şu karşıdaki tavuk ev var.
Hayır dur dur.
Bu patlarmış. Buna basmayın.
O zaman bas.
Peki diğerine bas.
Sakın basmayın. Şuradaki ev patlar.
Nerede o ben?
Selim sen niye bu kadar kötü oynuyorsun ya?
Nereye girdiğimin farkında değilim.
Oh, wow, wow. Vay yukarı çıkalım.
Tavuk evi nerede? Orada.
Tamam bir dakika, patlatacak bir şey mi? Evi patlatacakmış.
Hayır durun, beni de bekleyin.
Durun patlatma patlatma şimdi, çok merak ediyorum.
Evin içine girsene sen.
Burası mı? Buradan mı giriliyor?
Çok merak ediyorum. Patlatma ama patlatma. Arkadaşıma ışınlıyorum. Bir dakika. Ya bak bir ışınla. Patlıyor.
Beni ışınla beni.
Ya hayır ışınlıyor. Ya Selim'e ışınlıyorum. Selim bir şey yapma sen. Sadece olduğun yerde olur.
Oğlum.
Çekme sakın Selim sen ve.
Selim oraya bakma, oraya bakmayacağım.
Patlatacak mısın? Biliyor biliyor. Şalteri çekmek tuşunu biliyorsun değil mi Selim?
Şura.
Evet biliyor.
Çekim Michel.
Ya sen zaten sen şalteri şu an çekemezsin ki, uzaktasın.
Harbiden.
Tamam bassana tuşa.
Selim.
Patlatmayın sakın, çok kötü şeyler olur.
Ben tavuk evine bakacağım.
Patlatmıyorlar ya. Patlatmıyorlarsa ben...
Eve girsen tavuk evin içine gir.
Aa tavuk evin içine giriliyor muydu?
Giriliyor.
Aa.
Gördüm. Gireyim mi?
Ya boş ver boş ver sen onu.
Bacaklarından giriliyor.
Buraya beyaz bayrak koymuş.
Bacaklarından giriliyor bak.
Ama bu ne, gazta benziyor. Balonlar.
Bak buradan giriliyor.
Burası neresi böyle? Buna bak.
Şeye giriyor bak. Evet.
<laughs> Buradan girdim ben buraya.
Girdim bomboş.
Sandık var.
Sadece bunlar.
Sandık içinde ne var?
Şuradan girersek ne olur? İçeride bir şeyler.
Sandığın içinde ne var?
Evet sandık içinde.
Nereye basıyor?
Ha, burada kaldım. Arkadaşlar burada ne yapacağım?
Wow, alma sen alma.
Ya bir
Selim ya Selim çok kötü oynuyorsun.
Dur ya.
Ya Selim bir durun. Kitaplık varmış burada. Oraya da bakacağız sonra. Orada ne oluyor ya?
Mehmet sen bu şeyi yapmak için kaç gün uğraştın?
Hepimiz uğraştık. <laughs>
Ömer de mi?
Abart. Doğru. Eminim. Herhalde hiç uğraşmadı. Bilmiyorum.
Selim onları kapatmayı biliyorsundur yani.
L1 değil mi?
Bakalım. Burada bu ne ya?
Değil.
Burada bir garip bir şey olmuş burada.
Böyle kapanmıyor bak. Şunlar böyle kapanıyor.
Bir Bir de dur kılıç al.
Boş ver, boş ver. Burada mahkeme.
Ben alırım.
<laughs> Ne mahkemesi ya?
Tamam.
Böyle garip katman kayasında. Bir dakika ya, şurayı kıralım.
Mahkeme.
Bakın katman kayasını kırıyorum. Kesinlikle yaratıcı modda değilim.
Kesinlikle 60 dakika gitti 60.
60 dakika niye gitti ya?
Çık.
Ay güzel geldi ya, ekranım parladı öyle.
Oğlum. Şu.
Düt düt diye yukarı çıkıyorum ben.
Al.
Alayım.
Luk luk luk. Ay ay çivili de
Al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
çivili, çivili de çivili.
Zırhları nasıl giyeceğiz?
Ne yapacağız şimdi biz burada?
Bana da Minecraft koydun ha.
Vallahi.
He, Creeper'ın ağzından girdik. Ha yedi beni Creeper. Ya yapma. He.
Gel.
Kesin bunlar çok harika sanat eserleri ya. Arkadaşım harika bir sanat eseri yapmış değil mi?
Evet.
Oo.
Harika bir sanat eseri. Zombiler bile bayılmış.
Söyle bak bunu buraya koyuyorum. Kalkan alayım ben kalkan.
Vay.
Şey oraya meşale.
Aa yeter yeter.
Oğlum oraya meşale koy.
Tamam.
Kalkanı bırak. Maden kazı yapıyor.
Vay. Buraya nasıl girileceğini size göstereceğim. İlk önce şuraya bir tane eşya atıyorsunuz. Ve buradaki kapı açılıyor.
Burada burada.
Kapıyı tekrar tamam. Nasıl geri alacağız şuradaki şeyi? Ha buradan alıyorduk doğru. Burada bir eşyayı nasıl geri alacağız? Ha buldum. Geri al şimdi bunu.
Şey buradayım.
Oğlum sen
Kapandı mı kapı? Güzel. Ah. Şimdi bu halıların altına
mavi meşale değil.
Ruh meşalesi alayım.
girebiliyor.
Hayır lan.
Vay orada bir şey.
Ruh meşalesi ne yapayım?
Aa ne oluyor burada? Çabuk aşağı in. Ya yapma yeter ya Mert.
Koyma bak. Sadece kalkan koyuluyor oraya.
Mert. Mert yapma. Ya Mert doğru yazısı sohbetten çıktı. Arkadaşlar arkadaşımın sunucusunda beni yok ettiği için yani böyle beni komut şeyle beni abuciddine dönüştürdüğü için. Bir dakika.
Bir şey ya.
Şimdi bir dakika onun. Bir dakika oldu mu? Aa Mert'ten kurtulma yolunu buldum.
Deme.
<laughs> Söyleyemem maalesef bunu. Ya böyle tamam söylüyorum. İlk önce onun 2 saniyeliğine etkisini aldım. Ya.
Çıksana. Mert'in sunucusundan çıksana.
Buradaki bütün komut bloklarını kırarım bakın. Buradaki bütün komut bloklarını kırarım.
Hı.
Ya dur.
Ne oluyor ya?
Beni bozuyor bu. Bu kiminmiş? Ha, bu da benim. Bu niye bozuyor beni? Bu kimi bozdu? Bu kimseyi bozmadı. Şimdi Mert mi bozuldu acaba?
Galiba.
Mert bozulmamış.
Mert.
Geri aç o zaman hepsini. Mert bizi duymuyor şu an. Arkadaşlar bu benim bozma tuşu herhalde.
Creeper'ın sülüklü ağzına giriyoruz.
Ay, Creeper'ın sülüklü ağzına giriyor.
Çok iğrenç.
Çok güzel.
Creeper'ın ağzı.
Ha.
Oo, altta sandık var. Bakalım neler var.
Ya yeter, bıktım ya.
Şu an bak Selo sağ
Lan dur lan.
Ya.
elini çıkıyor.
Şuraya mı basıyoruz? Yok mu?
Alta mı ineceksin?
Ya hayır, sandıklara bakalım.
Ha yine kurtuldum Mert'ten.
Tamam o zaman şuna basıyorum. Bak.
Mert'ten yine kurtuldum.
Tamam, boş.
Sonra yuvarlak yuvarlak. Siz Minecraft oynamayı bilmiyorsun yani.
Oo.
Oradan da çık.
Şimdi aşağı inelim.
Mert nereye gitti ya?
Bırak. Sonra bırak.
Mert'in yetkisini alarak beni dondurmasından kurtulabiliyorum.
Selim ben ineyim mi?
Ya da kısa bütün komut bloklarını kırabiliriz.
Yeter ya.
Ha, havai çete geldi yine.
Şeye bas. Şeye bas.
Evet.
Lavla suyun karışımının burada bu sandığa ne oldu?
Sen olduğunu biliyorum. Bir
Al bak sen böyle böyle bakarsın bunlara. Şöyle.
Burada ne oluyor ya?
Bir şey yok. Bir şey yok.
lan.
Boş sandık, boş sandık. Boş sandık yeri bak. O şu odasının aşağıda bir yer var.
Hiçbir yer yok. Çık geri yukarı. Her yeri de gösterdik mi ya?
Amca.
Ne oldu?
Şey geldi Mert.
Bir dakika ya,
Selim sen niye ki demiş oraya gidiyorsun?
Gast'ın içine gireceğim. Gast'ın içinde Creeper var.
Üç kere basma bak. Şöyle basıyorsun, böyle basıyorsun, böyle basma. Selim ben sen Minecraft oynamayı bilmiyorum.
Ya beni Void'e ışınladı.
Pardon dayı. Bye.
Ya ben az önce çok güzel bir şey yapabilirim abi.
Aşağıda ne var acaba Creeper ağzında?
Ha niye geri gidemiyorum?
Anne bu kim be? Ya biri benim yanıma geliyor ikide bir.
Tamam.
Ben geldim.
Hoş gelmedim.
Gerçekten hiç de hoş gel.
Takip etme beni.
Ben buradan gidiyorum.
Sen hızlı koşmayı biliyor musun?
Bütün her yeri patlatayım mı TNT ile?
Patlat.
Ma.
Gıcıklığına.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ya bir.
Şimdi ben üçgenle mi vuracağım? Dur lan.
Hayır bak L2 ile vuruyorsun.
Tamam.
Yani şu tuşla.
Üçgenle.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yukarı taşıyacağım.
Şimdi
Yes.
neye?
<laughs> Ya sizin orada yaşadığınız.
Bak gelmiyor, gelmiyor.
Ay şuraya koyacağım. Şuraya.
Al.
Arkadaşlar Mert oyunumu biraz kim yapıyor ya?
Eğilelim.
Mert yapıyor.
Ne bir dakika.
Uy, buradan yukarı çıkılıyor. Ya geldiğim yere geri döndüm, Allah beni ne yapmasın.
Tamam, tekrardan yetkisini geri verelim. Tam kaç şimdi.
Geldiğim yere geri dönüyorum.
Yani bütün şehri patlat.
Bütün şehri patlatırım bakın. Bütün...
Patlat patlat.
Işınlama artık. Bıktım bıktım.
Mert'in şeyini yetkisini al.
Yetkisini alırım da sonra görürse benim yetkimi alır. Sonsuza kadar da vermez geri. O zaman şu yetkisini arada alayım.
Oo, zengin misiniz lan siz?
Evet zenginiz.
O çirolara bak be.
Şimdi sandıktan çıkamaz.
Orada ne oluyor?
Bak.
Kendi oyun modunu hayatta...
Şimdi ben buraya.
Havai Çete kendini hayatta kalma yapmış.
Ana.
Yani Mert.
Aa, Mert'i öldürsene.
Bir dakika ya. Mert'in yanına ışınlanıyor.
Mert'i öldürelim.
Mert'i öldür evet.
Beni de ışınla Mert'in yanına.
Dur dur, Mert'in nerede olduğunu bir bulayım. Bir dakika.
Mert orada.
Işınla kimi? Seni nereye? Mert'in yanına. Bak Mert orada.
Öldü Mert'i.
Oğlum ben nasıl vuracağım?
Şimdi nereye?
Şöyle.
Bu kim peki?
Yaratıcı moda geçmiş yine.
Bücük. Dur.
O Hamza, o taşın ismi ne lan? O görünmez şeyin.
Bariyer.
Bariyer.
Bariyer, ben de bundan.
Mert dur, dur diyor.
Ya dur mu diyordu?
Dur diyor.
Ha ne?
Ne yazsana ne? Ne var yazsana bende.
Lan ikide bir ya.
Ne?
Tövbe tövbe, aynı yere gidiyor bu.
Dur bir dakika ya.
Ne oldu? Allah bir yerden düştü. Ha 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 ha.
Ne? Tam bariyer bile öyle bir şey yapacağım ben.
Selim artık verebilir misin? Ben. Ya beni hayatta kalma modu yaptı bunu.
Bir dakika ya. Kendimi hayatta kalma modunu kim yapıyor?
Mert.
Mert yapıyordu.
Şimdi bak şu tuşa basarım. Basayım Hamza.
Ne?
Basayım, çekeyim mi?
O ne suçu?
Bilmiyorum galiba.
Lan.
Sakın basma o. O bütün şehri patlatan tuş.
Oğlum bunu Squid Game oynanır lan.
Ne alaka abi?
Squid Game'deki o savaş silahına benzemiyor mu?
Ya bir dur ya, bir şey yok.
Yok lan.
Ya ne yeter ya. Arkadaşlar şu Mert'i gidiyorum ben geri ya.
Aşağı düştüm. Bir dakika ben aşağı atlayacağım.
Selim bariyer bloğuyla ne yapalım?
Bariyer Blo'yla Mert'e
Aşağı atladım ben.
O yaratıcı modda bariyerleri kırabilir.
Ya hayır. Beni yaratıcı yaptı.
Ya sen Selim oynamıyor mu?
Ben oynuyorum, ben aldım.
Ya!
senin hayatta kalma yaratıcı değil.
Çıkıyorum be oyundan.
Oğlum hadi gelin Squid Game oynayalım.
Arkadaşlar ya bir dur.
Arkadaşlar Mert ya dur, durdurmadım kaydı.
Hayır, durdurdun şu an.
Mert'in yaptığı garip şakalar makalar yüzünden, yani şaka mıydı bilmiyorum ama beni sürekli dondurdu, yanına ışınladığı için gezebildik. Mutlu olduysanız sevinirim. Ve kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın. Unutursanız silahla vururum ha sizi.
Hayır, atmayı da unutmayın.
Bay bay. Yorumları çok kullanmıyorlar Semih.
Bak.
Bye.